Tarihteki en başarılı bireyler, çevreden herhangi bir anlık geri bildirim alma ihtiyacı duymaksızın kendilerini gelecek bir kadere adamış bireylerdi. Onlar için arzu ettikleri değişime dair fiziksel bir delil veya algısal bir gösterge alıp almamak önemli değildi. Her gün kendilerine odaklandıkları gerçekliği hatırlattılar. Zihinleri mevcut çevrelerinin ötesindeydi. Çünkü çevreleri zihinlerini kontrol etmiyordu. Onlar gerçek anlamda zamanın ötesindeydiler. Bu meşhur insanların paylaştığı bir diğer temel unsur, zihinlerinde tam olarak ne olmasını istedikleri konusunda çok net olmalarıydı. Unutmayın, nasıl kısmını daha yüce bir zihne bırakırız ve onlar bunu biliyor olmalıydılar. O dönemde onların bu hayallerini gerçek dışı bulmuş insanlar vardı muhakkak. Hatta bu insanlar tamamen gerçek dışıydı. Elbette hayalleri de öyle. Düşüncede, eylemde ve duyguda kucak açtıkları olay gerçekçi değildi. Çünkü gerçeklik henüz oluşmamıştı. Cahil ve kuşkucu insanlar vizyonlarının anlamsız olduğunu söylediler ve bu kötümser insanlar haklıydı da. Gelecek bir gerçeklik vizyonu anlamsızdı. Tüm anlamların ötesindeki bir gerçeklikte mevcuttular. Diğer bir örnek, Jeanne d'Arc'ın bir çılgın, hatta deli olduğunu düşünüldü. Onun fikirleri dönemin inançlarına meydan okudu ve onu mevcut politik sistem karşısında bir tehdide dönüştürdü. Ama vizyonu gerçek olduğunda önemi anlaşıldı. Bir insan çevresinden bağımsız bir hayale tutunduğunda bu büyüklüktür. Birazdan çevreyi aşmanın bedeni ve zamanı aşmakla yakından ilişkili olduğunu göreceğiz. Gandhi'nin durumunda o dış dünyasında, çevresinde olup bitenlerin onu yıldırmasına izin vermedi. Nasıl hissettiğini ve ona ne olacağını beden önemsemedi. Ve özgürlük hayalini gerçekleştirmenin ne kadar zaman alacağını umursamadı. O yalnızca tüm bu unsurların er ya da geç niyetleriyle aynı hizaya geleceğini biliyordu. Tarihteki tüm devler için fikirlerinin zihinlerinin laboratuvarında, beyinlerinde deneyimin hali hazırda gerçekleşmiş olabileceği düşüncesini doğuracak kadar yeşermiş olması mümkün olabilir mi? Siz de yalnızca düşünce yoluyla olduğunuz kişiyi değiştirebilir misiniz? Zihinsel prova. Düşüncelerimiz nasıl deneyimlerimiz olur?
Nörobilim yalnızca farklı düşünerek beyinlerimizi, dolayısıyla davranışlarımızı, tutumlarımızı ve inançlarımızı değiştirebileceğimizi kanıtladı. Zihinsel prova yoluyla sürekli bir eylemin yapıldığını hayal etme, beyindeki devreler kendilerine hedeflerimizi yansıtacak şekilde örgütleyebilirler. Düşüncelerimizi öyle gerçek yaparız ki beyin, olay hali hazırda fiziksel bir gerçekliğe dönüşmüş gibi görünmek için değişir. Beyni dış dünyamızda herhangi bir deneyimin ötesinde olacak şekilde değiştirebiliriz. Size bir örnek vereyim. Evolve Your Brain isimli kitabımda beş gün boyunca günde iki saat zihinsel olarak tuşlara hiç dokunmadan tek elle piyano çalma provası yapan araştırma deneklerinin aynı zaman dilimi boyunca bir piyanoda fiziksel olarak benzer parmak hareketleri gerçekleştirmiş insanlarda görülen aynı beyin değişikliklerini sergilediğini anlatmıştım. Fonksiyonel beyin taramaları tüm katılımcıların beynin aynı bölgesindeki nöron kümelerini harekete geçirdiğini ve genişlettiğini gösterdi. Özünde nota ve akortları zihinsel olarak prova eden grup, aktivite fiziksel olarak katılım gösteren gruplara neredeyse aynı sayıda beyin devresi geliştirdi. Bu araştırma iki önemli noktayı gözler önüne serer. Farklı düşünerek beyinlerimizi değiştirebilmekle kalmaz, aynı zamanda gerçekten odaklı ve tek amaçlı olduğumuzda beyin zihnin iç dünyasıyla dış dünyada yaşadıklarımız arasındaki farkı bilmez. Düşüncelerimiz deneyimlerimiz olabilir. Bu nosyon eski alışkanlıkların yerine yenilerini koyma girişiminizdeki başarı veya başarısızlığınız için dönüm noktası olabilir. O yüzden gelin zihinsel olarak piyano çalma egzersizi yapmış ama fiziksel olarak tuşlara hiç dokunmamış insanlarda aynı öğrenme diziliminin nasıl gerçekleştiğine yakından bakalım. İster fiziksel, isterse zihinsel olarak bir beceri de edinelim. Beyinlerimizi değiştirmek için hepimizin kullandığı dört unsur vardır. Bilgiyi öğrenmek, talimatları almak, dikkat etmek ve tekrar. Öğrenmek sinaptik bağlantılar yapar. Talimat beyni zenginleştiren yeni bir deneyim yaşamak için bedeni dahil eder. Dikkatimizi verip yeni becerimizi defalarca tekrar ettiğimizde beynimiz değişir. Fiziksel olarak tuşlara ve akortlara basan grup yeni beyin devreleri geliştirdi. Çünkü onlar bu formülü uyguladılar. Zihinsel olarak prova yapan katılımcılar da bu formülü uyguladılar. Ancak onlar asla fiziksel olarak bedenlerini dahil etmediler. Zihinlerinde kendilerini piyano çalarken canlandırmayı kolaylıkla başardılar. Unutmayın, bu denekler zihinsel olarak defalarca egzersiz yaptıktan sonra beyinleri gerçekten piyano çalan katılımcılarla aynı nörolojik değişiklikleri gösterdi. Yeni nöron ağları kuruldu ki bu deneklerin fiziksel deneyimi yaşamadan piyano çalma egzersizi yaptıklarını göstermektedir.
Beyinlerinin fiziksel piyano çalma eyleminin ötesinde gelecekte var olduğunu söyleyebiliriz. Büyüyen insan ön lobu ve eşsiz düşünceyi her şeyden daha gerçek yapma becerimiz sayesinde ön beyin tek bir düşünce dışında hiçbir şeyin işlenmemesi için dış çevreden gelen sesi kısabilir. Bu tip bir içsel süreç bize zihinsel görüntüleme işlemi gerçekleştirebilme olanağı verir ve böylece beyin gerçek olayı yaşamadan kendini yeniden yapılandırır. Zihnimizi çevreden bağımsız bir şekilde değiştirdiğimizde ve sonra yeterli konsantrasyon ile ideal olanı kucakladığımızda beyin çevrenin çok ötesinde olacaktır. Bu kendimiz olma alışkanlığını kırmada zihinsel prova önemli bir araçtır. Bir şeye diğer her şeyi göz ardı edecek kadar odaklanırsak düşüncenin tecrübeye dönüştüğü bir an yaşarız. Bu gerçekleştiğinde nöral donanım düşünceyi tecrübe olarak yansıtacak şekilde yapılanır. Bu düşüncenin beynimizi ve dolayısıyla zihnimizi değiştirdiği andır. Çevredeki fiziksel etkileşimlerin yokluğunda meydana gelebilecek nörolojik değişimi anlamak, kendimiz olma alışkanlığını kırmak, başarı için çok önemlidir. Parmak egzersizi deneyinin geniş yansımalarını düşünün. Ayrıca süreci zihinsel provayı yapmak istediğimiz herhangi bir şeye uyarlarsak, beyinlerimizi herhangi bir somut deneyimin ötesinde değiştirebiliriz. Beyninizi arzu edilen bir olayı yaşamadan önce değişmesi yönünde etkileyebilirseniz, niyetiniz hayatınızda bir gerçekliğe dönüşmeden önce onunla uyum içinde davranmanıza uygun nöral devreler yaratırsınız. Daha iyi düşünmenin, davranmanın ve olmanın bir yolu olarak sürekli tekrarlanan zihinsel provanızda sizi yeni bir olaya fizyolojik olarak hazırlaması için gereken nöral donanımı beyninize yükleyeceksiniz. Hatta bundan daha fazlasını yapacaksınız. Benim bu kitapta kullandığım adıyla beynin donanımı, beynin fiziksel yapıları, nöronlarına kadar tüm anatomisidir. Nörolojik donanımınızı yüklemeye, güçlendirmeye ve yenilemeye devam ederseniz bu tekrarın nihai sonucu bir nöral ağ, yani bir yazılım programıdır. Tıpkı bir bilgisayar yazılımı gibi bu program, örneğin bir davranış, bir tutum veya duygusal durum şimdi otomatik olarak işler. Şimdi beyninizi yeni deneyiminize hazır olması için işlediniz ve dürüst olmak gerekirse bu mücadeleyle baş edebilmeniz için zihniniz de hazır. Zihninizi değiştirdiğinizde beyniniz değişir ve beyninizi değiştirdiğinizde zihniniz değişir. Dolayısıyla mevcut çevresel koşullara karşı bir vizyon sergilemenin zamanı geldiğinde kararlı ve sarsılmaz bir ikna yoluyla düşünmeye ve hareket etmeye hazır olmanız mümkündür.
Hatta gelecekteki bir olayda davranışınızın görüntüsünü ne kadar çok formülleştirirseniz yeni bir olma hali ortaya koymanız sizin için o kadar kolay olacaktır. Peki henüz göremediğiniz ya da duygularınızla tecrübe edemediğiniz ama zihninize defalarca düşündüğünüz ve beyninizin dış çevrenizdeki fiziksel olayın öncesinde hala hazırda yaşanmış gibi görünmek üzere değiştiği bir geleceğe inanıyor musunuz? Evetse beyniniz geçmişin kayıt defteri olmaktan çıkmış, geleceğin haritası olmuş demektir. Şimdi farklı düşünerek beyninizi değiştirebildiğinize göre bedeninizi de gerçek niyet edilen koşulların öncesinde o tecrübeyi yaşamış gibi görünecek şekilde değiştirmek mümkün mü? Zihniniz o kadar güçlü mü? Devam edelim. Kimse uzay boşluğunda düşünmez. Ne zaman aklınıza bir düşünce gelse beyinde biyokimyasal bir reaksiyon olur. Bir kimyasal üretirsiniz. Ve öğreneceğiniz gibi beyin bedene düşüncenin habercileri olarak görev yapan belirli kimyasal sinyaller gönderir. Beden beyinden gelen bu kimyasal mesajları aldığında beynin düşündüğü şeyle uyum içinde bir dizi reaksiyon başlatarak harekete geçer. Sonra beden tekrar beyne şimdi tam da beynin düşündüğü gibi hissettiğine dair bir onay mesajı gönderir. Bu süreci nasıl bedeninize denk düşündüğünüzü ve nasıl yeni bir zihin yaratacağınızı anlamak için önce beynin ve beyin kimyasının yaşamınızda oynadığı rolü takdir etmeniz gerekmektedir. Son yıllarda beyinle bedenin geri kalanının güçlü elektrokimyasal sinyaller aracılığıyla etkileşim kurduğunu keşfettik. Kulaklarımızın arasında sayısal bedensel fonksiyonu yöneten kapsamlı bir kimyasal fabrikası vardır. Ama rahat olun, bu bir beyin kimyası yüz bir dersi olmayacak. Bilmeniz gereken tek şey birkaç terimdir. Tüm hücrelerin dış yüzeyinde sınırların dışından bilgi alan alıcı bölgeler bulunur. Bir alıcı bölge ve dışarıdan gelen bir sinyal arasındaki kimya, frekans ve elektrik yükünde bir eşleşme olduğunda hücre belirli görevleri yapmak için harekete geçer. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.